Merhaba arkadaşlar. Gene ben ve Ambar 114 tabii ki.
Sen tabii ki. Sen tabii ki.
Sen tabii ki.
Sen tabii ki.
Sonunda. Güçlü mü güçsüz mü analiz ediliyor. Ye geçelim. Ya af sandım sen yandın oğlum.
Der. Ananı avradını bacını baldızını oyun sopu sülalesini siktimi gelmişini geçmişini eşliklerini Beşiktaş'ını köpeğini göbeğini.
Şükür orucu açtım. Yattan öyle pusnaklı olmaz. Hay.
O nasal to headshot.
Kaçma. Al bu da 3. Bir de Scar kullanıyor. Atabilsem. Hay elim. Ya senin.
Der. Ananı avradını bacını baldızını oyun sopu sülalesini siktimi gelmişini geçmişini eşliklerini Beşiktaş'ını köpeğini göbeğini amına koyduğumu dedesini yedi.
Oruç olsam orucun anası sakat kalırdı.
Dur. Hayırdır hemşerim? Tamam abi.
Ya at böyle alırlar ayak altına.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Ha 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 4 2 BJKFV. Ben Scar sizde alırım seni. Kör mü lan bu? Gene öldü.
Senin ağzından çıkanla kulağının kesiştiği yerde sen neredesin ya? Çok karışmış ya oralar. Çık oradan ya sen.
Der. Ananı avradını bacını baldızını oyu sopu sülalesini siktimi gelmişini geçmişini eşliklerini Beşiktaş'ını göbeğini göbeğini amına koyduğumu dedesini yedi yoktan ebesini alın ebesi bebesini solduğunu havaya sik
Oruç olsa GG. Şanslısın, bu sefer küfür yok.
Der. Ananı avradını bacını baldızını oyu sopu sülalesini siktimi gelmişini geçmişini eşliklerini Beşiktaş'ını göbeğini göbeğini amına koyduğumu dedesini yedi yoktan ebesini alın ebesi bebesini solduğunu havaya siktimi suyunu yedin ekmeğini içtiğini su kafasına soktum.
Canı az olan adama rushlanmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam bana burada rushlıyor ve ne yapıyorum izleyin.
Bu cidden kör. Geliyor. Ha ha ha. Ya ne güzel geri dönmüştüm.
Ne demişler? Her canı az olan adama rushlanmaz.
Scar farkı. Çok kolay. Yat. Şu Scar'le başlayacağım he. Körmüş emin oldum. O neymiş öyle? Ya ben bir şey demiyorum.
Kolay bir kill daha. Kolaymış bu. Çerezsiz. Sağlık demeyi unutmuyoruz. Neyse bebe.